İlayda sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben hamileyim.
Baba!
Şaka yaptım.
Abla. Sana bir şey diyeceğim.
Ne var?
Ben hamileyim.
Mal mısın?
Ciddiyim.
Gerizek.
Anne.
Efendim?
Hamileyim ben.
Allah senin be. Aydın Nigar.
Serap abla.
Ne?
Ben hamileyim.
Olabilir.
Olabilir, doğal bir şey.
Orospu olduğu için her şey bekliyorum.
Anne, bir gelsen önemli bir şey konuşacağım.
Ne oldu?
Benim reglim gecikti. Sanırım hamileyim. Bir hafta gecikti. <laughs> Gülmeseydim yiyecektin değil mi?
Sana bir şey söyleyeceğim, aramızda kalsın. Hamileyim.
Yalancı.
Hayır.
Yalan.
Hayır.
Evet.
Ben hamileyim.
Sıçarım ağzını.
O sana bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Ben hamileyim.
Ne?
Ben hamileyim.
Anasını siktimin diyor. Başka laf bulamadan konuşacak.
Ne oldu lan?
Test yaptım, ben hamileyim.
Lan bir git, ne diyorsun sen?
Evet.
Lan nasıl olur kızım, sen mal mısın?
Sorma.
Teyze. Ben hamileyim.
Kızına tüküreyim seni şöyle şey. Kızı tel.